Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Şakanın zamanı bitti. Çelikyürek Morde karşınızda. <laughs> Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bunun sözünü vermiştim size. Siz de çok istemiştiniz. Çelikyürek Morde karşınızda efendim. Karşımızda altı yüz K, beş yüz altmış yedi K Riven var. beş yüz yetmiş altı yüze geçişte. Riven çok tehlikeli bir karakter. İsterseniz çekeyim ama böyle mükemmel öğretici bir şekilde çekemem. Çünkü onun, ben size öğretirim ama ben kendim de yapamıyorum. Yani onu çalışmanız lazım. Öyle bir şey. Çok pratik isteyen bir karakter. Neyse. E, bu arada bir üç gün falan editlerimizi Tuğtekin yapmayacak arkadaşlar. Tuğtekin'in dedesi vefat etmiş. Başı sağ olsun diyelim buradan da. Hakkı, Jelibon Hakkı bakacak arkadaşlar.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Hakkı ne yapıyorsun lan? <laughs> Sen alışıksın. Raş seninle konuşuyordur böyle. Ne yapıyorsun?
Allah'ıma şükretmekle meşgulüm.
<laughs> Arkadaşlar Hakkı sürekli beni top lane'de e, şey V S'ye davet ediyor. Şöyle bir tane deneyelim. Ee, ben çok yanaşmak istemiyorum ya Q'su varken. Hiç yanaşmak istemiyorum. Hop, tamam. Ah dostum, bu klasik hack and slash'lerin hepsi çok sıkıcı diyorsanız eğer Dungeon Hunter altı ile hala tanışmamışsınız demektir. Dungeon Hunter altı diğer oyunlar gibi boss'u öldür ve bölümü bitir gibi basit bir sisteme sahip değil. Yendiğiniz boss'ları yağmalayıp onları sürebilir, uçurabilir ve hatta üç tanesini ekip arkadaşınız olarak yanınızda savaştırabilirsiniz. Ve sıkı durun. Oyunun sonlarına geldiğinizde nihai gücünüz ile onlara dönüşüp efsanevi savaşlar verebilirsiniz. Of, şu animasyonların güzelliğine bakar mısın? Kızım, yoksa sen gizli bir görev için Dungeon Hunter'a mı katıldın? Evet, oyunda kedi olabiliyorsunuz. Dungeon Hunter altı birçok yaratıcı tasarımla geliştirildi. Örneğin geliştiricilerle birlikte yaşayan bir gerçek bir kediden esinlenerek gizlilik görevinde bir kediye dönüşebilirsiniz. Diğer oyuncularla tanışırken efsanevi fantastik yaratıklara ve makinelere binebileceğiniz özelleştirilebilir bir binek sistemi sizi bekliyor. Lonca arkadaşlarınız ile oynayıp gerçek zamanlı savaşlara katılabilir, P V E ve P V P deneyimlerini en üst düzeyde yaşayabilirsiniz. Farklı boyutları deneyebilmek için skill ağacınızı dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz ve oyundaki takas sistemini açık artırma üzerinden eğlenceli bir şekilde yapabilirsiniz. Oyunu şimdi Android ve iOS'tan bedava indirebilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklama linkinden ya da Q R kodundan indirirseniz başlangıç paketi olarak elli dolar değerindeki mükemmel bir sete sahip olabilirsiniz. Şimdi kanka senin skill'ler biraz bitti. Şimdi sıra bende. Heh, şöyle iki tane patlatalım. Çalıya girmeden şunu alalım. Tamam. Güzel. Hakkı beni mütemadiyen e, davet ediyor arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz davete icabet etmemek olmaz. Burada bir ghost yakacağım. Flash'ını almak için. Tamam, süper. Süper efendim. Şöyle bir getirmeyelim mi? Heh. Uf, çok clean oynadık ya. Bak bir şey diyeyim mi? Şak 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 böyle şak şak şak. Her şey çok temiz, ayarlı, calculated değil miydi? Güzel. Elimize sağlık efendim. Like'ları bastınız. Hakkı bilmiyorum, Tuğtekin gibi abuk subuk böyle size shit postu like istiyor ya, böyle benim motorlu halimi koyuyor, şarkı koyuyor falan. Hakkı onları yapar mı bilmiyorum. Ee, nasıl yapar artık orası Hakkı'ya kalmış. Siz şöyle like'ları yapıştırdınız efendim. Bir de kanalı yeni keşfettiyseniz abone oldunuz. Devam ettik. Hakkı ile V S gelsin mi? Burada yatırayım mı arkadaşlar? Şurada çalıya şöyle bir Hakkı'nın kafası gelecek şekilde arkası.
<laughs> Bir de Malphite oynuyor ya. <laughs> Şimdi nerede efendim? Oğlum itemi bulamıyorum. Ah, Riley nerede? Lan Riley yok. Neyse item bekliyoruz zaten de. Ben burada Riley'i niye göremiyorum arkadaşlar? Ha burada lan, burada tam. Allah kahretmesin. Ah. <clears throat> Bismillah hadi başlayalım. Riley'i göremedim oğlum. Ne olmuş lan bu? Aa yaşlanıyoruz bak. Raş'ta dalga geçiyorum. <laughs> Vallahi arkadaşlar şu yaşlı adama bir like mike atın vallahi bak. Gözümün önünde görmüyorum artık. <laughs> Ee, şöyle bir S S'imizi yapıştıralım da bu herhalde base attı değil mi? Aynen aynen. Şimdi ittirdi gitti arkadaşlar. Biz de T P olsa oraya da ittirmezdik de T P ile ne işimiz var bizim Morde oynarken? Ghost da lazım, Flash da lazım. İkisi de olmadan olmuyor maalesef. Olmuyor efendim. Riven tehlikeli dedikten sonra kill çıkartınca belki şey gelmiş olabilirse. Ben mesela Sett'le, Darius'la falan da çok rahat döverim Riven'ı ama Riven o kadar böyle tehlikeli bir karakter, o kadar tehlikeli bir karakter ki eğer düzgün oynarsanız, ben prolarından falan da bakıyorum. Zaten Riven'ın win rate'i çok yüksektir yüksek elo'da arkadaşlar. Çünkü niye? Çünkü beş kişi oynuyor. Oynayan beş kişi de zaten kitap gibi oynadığı için Riven'ın win rate'i yüksek olur ama aldanmayın, aldığınız anda hani mesela oyuna yeni başlamışsınızdır. Ulan ya şey dersin, Riven ne kadar iyiymiş, güçlüymüş, bak herkes oynuyor falan. Öyle değil arkadaşlar. Öyle değil, aklınızda bulunsun. Ee, ben seni gördüğümü yemin edebilirim. Vallahi burada Evelynn görmedik mi birlikte az önce? Neyse. Neyse. Tamam. Hemen gidiyorum tekrardan efendim lane'ime. Ignite atar. Yenilmezini stackler. Ondan sonra her vurduğu böyle hayvan gibi vurunca arkadaşlar dersiniz ki bu ne? Bu ne yani, böyle bir şey yok dersiniz. Kanka şöyle bir uzak dur bakayım sen. altıda bir anda verse atar yani arkadaşlar. Gerçekten ne uğradığınızı şaşırırsınız. Tamam. Kata bana gelmiyormuş. Baksana şuna. Şu hareket. Ya bu nasıl bir mobility kanka ya? Aman vallahi billahi. Bir de benim çara bak. Altı olamadım bu arada. Olsam alacaktım, direkt götürecektim. Tatlı tatlı dövecektik adamı da. Olmayı verdi arkadaşlar. Sıkın. E ile çekmek çok zor bir kere. E ile çekmek ciddi anlamda. <laughs> Dedim belki o tarafa E atar. Ne yapayım? Heh, al bakayım şunu. Q'ya bir şey yapamıyorum en azından. Tamam, benim ghost'um geldiği için artık bizi öldürebilmesi gibi bir şey söz konusu değil efendim. Fark ettiyseniz bir girdim bir çıktım otoatak. Şimdi buna spacing deniyor arkadaşlar. Otoata atıyorum, kulenin oradan çıkıyorum. Range'imi koruyorum çünkü oto atağımın belli bir süresi var benim. sıfır yetmiş mesela. Şimdi Riven'ın özellikleri çaldığımız için mi öyle oldu? Ne oldu bilmiyorum da bir an sıfır sekseni gördüm. Oto atağınızın süresi var. Ya o sürede orada beklemek mantıksızlık oluyor. Mantığı bu yani. Anladınız değil mi? Mantıksızlık oluyor, mantığı bu. Hakkı editleyecek diye ben heyecan mı yaptım acaba ya Hakkı?
Don't be shy, girl, go
Heyecanlandırdın beni bak. <laughs>
Tabii efendim.
Haydi gidelim efendim. Çok güzel bu arada. Aa, ulan yüz gold kırpamaz mıyız bir yerden ya? Gitmiyorum. Ben bunu alacağım. Bunu alacağım, sonra çelik yüreğe koşturacağız arkadaşlar. Gitmiyorum bir yere. Bakayım bizim takıma, herkeste bir kill var. Herkes okey durumda. Şu an keser bile bizi, biliyor musunuz? Ben gitmedim ya. Kafasına bir tane vurayım. Ya bu saçmalık. Bak bu açgözlülüktür. yüzde yüz base atılması gereken bir yerde base atmalık efendim. yüzde yüz yani bakın. yüzde yüz. Ama e, ben de video çekiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Normal oyunumda yapmam bunu. Şimdi geri çıkıyorum. Vurduğuma bakmayın. Bir anda e, açacak abi skill'lerini. Tık tık tık. W'm de yok, öldürecek. Ignite bırakacak, bir de can da çalamayacağız. Hah. Tamam şimdi gel, şimdi gel. <laughs> Biraz hızlı gelmedi mi ya? Sanki, sanki birazcık hızlı geldi gibi hissettim. Flash'ı niye bu kadar hızlı geldi bunun? Oğlum spell bekleme süresi falan mı girdin sen acaba? Allah Allah, öyle bir şey de yok. Neyse. O bir tane zımbırtı var ya arkadaşlar, ilham tarafından giriyorsunuz. Öyle bir şey de girmemiş halbuki çocuk ama neyse. Neyse neyse tamam, okey okey okey. Şurada base'i koyuyorum. Eğer buradan çıkıp da lane'i tutmazsa base'imizi bu sefer kesin atıyoruz efendim. Kesin yüzde yüz atıyoruz. Tamam, koyduk base'i, gel, gittik. Şimdi arkadaşlar geldik ee, birazcık zurnanın zırt dediği yere. Bu saatten sonra tutarsam bırakmam. Bırakmam abi. Hatta tarayıcıyı alacağım. Gerek yok çünkü. Şimdi unutmamak için aldım bunu da. Neden diyeceksiniz? Zaten şunu bir tane atacağız. Bitecek gidecek yani. Evelynn olduğu için altı olup gelecek bir de aşağıda az önce mevzu yarattılar. altı olup gelecek. Onu görmemizin tek bir yolu var. Kontrol totemi. E ben ward'u ne yapacağım? Nereme sokacağım? Açarım kain merceğimi. En azından e, late'de de işimize yarayacak. Pusuyoruz musuyoruz ya, ben unutuyorum arkadaşlar almayı. Siz unutmayın ama. Kain merceği eğer ki alınacak bir pozisyondaysanız alın. Bu arada flash'ı yok. Kaçabilme şansı yok arkadaşlar elimden şu anda. Yani C C'sini de atsa, hoplatsa da zıplatsa da artık kaçamaz. Bu saatten sonra e, bu kardeşimizin yapacağı tek şey farm alırken şunu çalıştırayım. Ha. Sen şaka yapıyorsun. Kanka onu çalsaydın ama üzülürdüm yani. Sağ ol, Allah razı olsun, çok yardımcı oldun. <laughs> Hiç kesemiyordum ya. Bu arada çok güzel üstünlük elde ettik arkadaşlar. Bu çocuk bu arada bir tane kill alsaydı yanlışlıkla ben ölseydim ki kolay kolay yanlışlıkla ölmem arkadaşlar biliyorsunuz. Ya açgözlülükten ölüyorum ya bir şeyden ölüyorum. Her şey calculated burada. Eğer ki alsaydı, o kill'i verseydik yırtardı bizi. Net söylüyorum, yırtardı arkadaşlar. Şimdi Riven'ın oyununu bitirme zamanımız geldi sanırım, değil mi? Ya bitiremedik, bitiremedik, onu kaçırmayacaktım. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Kanka onu almasını ben de biliyorum da bak sen öleceksin şimdi. Çok güzel. Hah. Allah'tan iyi oynadın kanka. Vallahi bir an dedim ki herhalde biz bu çocukla burada ölü veririz. Kanka çık git ne olur, Allah rızası için çık git. Ya mevzu arıyorsun farkındayım da.
O Q'yu görmediniz arkadaşlar da. Ben adamın ultisine bakıyordum. Çocuk ulti atmadı. Bir dakika, şimdi tekrardan deneyecek bizi, biliyorsunuz değil mi? Hadi yetişsin lan, yetişsin lan, yetişsin lan. ikide iki alacaktık. Kata ölse oradan bir tane daha can gelecek. Vuracağım, patlatacağım. Ya Ignite'ınıza başlayacağım şimdi çocuklar ama ya. Neyse. N T. N T dedik, devam ettik arkadaşlar. Bir tane şundan alsak. Bir tane şundan alsak. Bir de şundan alırız, yeter. Bu arada arkadaşlar üç kill bende var. üç birim. Karşıda Samira kastı. Evelynn kastı ki her zaman söylerim, Evelynn benim en çok korktuğum karakterdir diye. Ben de gidiyorum çelikyürek çıkıyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Nasıl damage atacağız ya da nasıl tank olacağız hiçbir fikrim yok. Et çuvalı olacağım. Sadece bunu, bunu ve Rylai'mizi çıkmamız lazım. Bunlardan sonra zaten damage, damage'e ihtiyacımız kalmayacak. Belki bir tane Haşmetli alabilirim. Öyle, öyle bir çılgınlık yapabilmeme ihtimalimiz var. Aha. Gelebilir bu arada buraya. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir tarayalım şuraları arkadaşlar. Ne varmış ne yokmuş. Şuraya bile gitmiş bekliyor olabilir bizi, biliyorsunuz değil mi? Ya şuralarda şu anda Evelynn çıkabilir ama Morde'ye gank atması saçma. Ben Riven'ı alır götürür keser çıkarım. Bana vurabileceği damage de sınırlı şu anda. Çok iyiyiz arkadaşlar. Çok süper ya. Ya bir ejder alacağım. Aa, gelmiyorsunuz falan bir şeyler diyor. Botumuz ya- yarık oldu ya. Bottan yarık açtılar arkadaşlar. Vallahi yarık oldu orası. Hiçliğe gidiyor yani, oraya yaklaşan hiçliğe gidiyor. Ben bunu yayında da yaşadım. Samira öyle bir kasmıştı ki ben mükemmel kastığım bir maçta yayında Morde oynuyorum. Samira'yı içeri aldığımla çıktığımız bir oluyordu ama ben çıkamıyorum yani. Çıkıyorduk güya görünürdü ama ben yoktum ortalıkta. Öyle tek atıyordu. İnşallah Evelynn ve Samira'da öyle bir şey olmaz efendim. Şöyle en azından bir... Kanka ben seni alayım götüreyim. Oo. Bunun flash'ı çok hızlı gelmiyor mu arkadaşlar ya? Ciddi söylüyorum bak, bunun flash'ı acayip hızlı gelmiyor mu? Fazla hızlı geliyormuş gibi hissettim ben. Şu an çok riskli yerlerdeyiz. Çok tehlikeli yerlerdeyiz. Tamam. Ya öldürebilitesi var mı? Öldüremez beni. Bak öyle bir şey yok. Hah tamam. Evelynn'i gördüm. Rahatız rahatız tamam. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum sebebini. Çok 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 hızlı geliyormuş gibi hissettirdi bana. Şurada bir pussak. Değil mi kanka sen Beyse? Gitmiş herhalde. Zaten dakika on dört oldu. Ben de şurayı seriden ittireyim kaçayım abi. Damage çıkmıyor, fark ettiniz mi? Yani ben şu itemi bitirene kadar damage'imiz olmayacak abi. Öyle bir şey mümkün değil yani. Ee, bunu bitirdikten sonra öyle hayvani damage atacağımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Zınk diye bir tane patlatacağız derken nereye patlatacağız? Kime patlatacağız? Nasıl patlatacağız? dört bir Xerath'ımız var bak. Bu çok büyük bir artı. Bunu kullanmaya çalışırız arkadaşlar. Bundan yana sıkıntı yok. Şöyle bir Riven avına çıksak. Okyanus var. Niye almıyor acaba bizimkiler? Kaynımız. Biz bu oyunu kazanacağız. Ya içimden bir istiyor ki biz bu oyunu kazanacağız çünkü takım bir şeyler yapacak arkadaşlar. Tek başıma şu Morde ile güzel tanklarım, et çuvalı olurum, bir şeyler olur ama biz takım sayesinde kazanacağız. Yani en azından damage atacaklar diye düşünüyorum. Aynen. Almadık almadık, aldılar en sonunda.
Dur bakayım şöyle. Ben burayı aldım sanki lan. İlk kule mi bu? Yok. Midi açmışlar. Tamam. Güzel. İkinci kule diyelim. İkinci kule bonus yok mu abi bu oyunda? Riven çok kaşınıyor ya. İki şey çıktı ya arkadaşlar. Cooldown çıktı ya. Hemen bir tarafları kalktı diyebilir miyiz? Kanka ben farm alacağım, itemimi alıp geleceğim. Seninle işim yok. Ben şu anda kill düşünmüyorum. Şu an kill'le gerçekten işim yok biliyor musunuz? Alamam çünkü arkadaşlar. Ya şu mesafeden kill çıkartabileceğim itemlerim yok. Ama çelik yüreğim geliyor. Biraz vurur artık. Böyle çing diye bir ses geliyor ya. Heh. Şimdi Riven kardeşim beklesen. Senden biz tek yapmaya başlayalım biz. Ee, şöyle bir bakıyorum. Kata tank çıkıyor. İşimize gelir. Niye? Ne alaka bu arada? Ha şey gidecek. Bunu almış buna. Tamam. Çelik yüreğe gidecek. Lan bu kata ölümsüz oluyor ya. Değil mi? İşimize gelmeyebilir. İşimize gelmeyebilir. Sen ikiye doldun. Ne oluyor? Jungle farkı. Kainz'in jungle'da hayvan kesiyor A Q. Jungle diff. Kanka da kanka buraya niye geliyorum? Bak ben topa gidiyorum. Dur kankacım dur canım benim. Bu adam yaklaşamıyor bana zaten. Kanka ama bak bu bu. Yapma bunu. Yapma bunu kankam. Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Hayvanlıktır yani bu yaptığın. Oynayasım kaçtı bilmem ne. E adam zaten beşe beş oynuyor. Sen ikiye yedi oynuyorsun kanka. Jungle ne kadar seni şey yapmış olabilir? Caitlyn'sin ya. Farm yapacaksın altı üstü. Neyse. Şöyle iki tane patlatalım suratına. Tamam. Böyle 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 tatlı tatlı efendim. Biraz şey olacak herhalde arkadaşlar. A D C'miz olmadığı için zorlanacağız gibi ama yani ne bileyim. Bunu böyle kayıtlıya kayıtlıya. Ha. Şimdi beni istiyor arkadaşlar. Şurada alabilecekmiş gibi yapıyorum. Tamam. İstemiyor. O red var bu arada adamda. Red var. Ben W'me güveniyordum da adamda red var. Canı doluyor. Kaçtık gittik. Okey. Ya böyle şey. Casual iki v bir diyebilir miyiz buna? Geliyorlar. Tokatlıyoruz, gönderiyoruz falan. Birazcık öyle oldu. Birazcık öyle oldu efendim. Şu lazım. Şu lazım. Arkadaşlar geldim, ayakkabıyı Merkür'ün adımları aldım. Neden diyeceksiniz? A P çok fazla, C C çok fazla. Şunun için kesinlikle zırh istiyordum. Ninja tabisi istiyordum ama bakacağız. Ona ileride bakacağız. Belki Zhonya falan alırız. İçeri alır götürür, Zhonya basarım. Samira öyle korkutuyor beni. Uğursuz koruma gelir, damage işimiz biter arkadaşlar. Bak biter. Şu ikisi yetiyor yani. Riley ve uğursuz koruma zaten yetiyor biliyorsunuz. Mordekaiser'i anlatmama gerek yok. Kaç tane videomuz var. Ee, sen birazcık şımarıyorsun kanka. Vallahi sen birazcık şımarıyorsun kanka. Ben sana söyleyeyim. E Caitlyn buraya gelme kanka. Bur bak. Aa. Git aşağıda takıl. Ne halin varsa gör kankam. Hah. Şu bilmem ne evladı bir kere kö. Arkadaşlar bunu şöyle bir mute'layalım. Bunun mentali kırık. Bizim mentalimize dokunmasın. Uzak dursun abi. Silah oyunu değil ya bu arkadaşlar. Silah oyunu olsa kanka tam kendi işine bak hadi. Ne halin varsa gör deyip kendiniz gidip adam vurabiliyorsunuz ama bu öyle bir oyun değil. Aynı map'in içerisinde mecbur birbirimizi görüyoruz ve mental kırıcı hareketler yapıyorlar ya. Ya o da beni biraz yoruyor. Haydi bir dövüşelim şurada ya. Ulan Caitlyn videonun konusu oldun resmen oğlum. Çık git lan, uzak dur. Geliyorum.
Geliyorum ama sanırım biraz boşa mı geliyorum? Riven aşağıda. Riven aşağıdaysa ben buradayım. O yine ölecek. Bye bye. Bye bye. Ama şöyle bir güzelliği var. Kate eğer gider de Evelynn sürekli sürekli ona ultisini atarsa biz yaşadık abi. Dümdüz yaşarız yani. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi bana gelecekler. Kayn'ın burayı kapatması lazım. Kanka gelirim ben ya. Sen rahat olsana bir. Ben ölüme gelirim oğlum seninle. Ama kanka sen sen nereye gittin? Ne yap? Oo. Kanka çocuğu bir salsana. Aha! Ben körler sağırlar birbirlerine ağırlar oldu resmen ya. Kanka süpersin. Yakıyorum. Süpersin. Tamam biz Kayn'la yaparız bu işi. Kayn'ın kafası çalışıyor, oynuyor, damage de çıkartıyor. Biz yaparız bu işi. Körler sarlar birbirlerini ağırladı. Lütfen arkadaşlar orayı görmüyoruz. Hakkı'cım orada bütün skill'ler değmiş gibi edit yapabiliyor musun? Var mı öyle bir yeteneğimiz?
Yok.
<laughs> Tüm skill'lerim değmiş gibi düşün. Hiçbiri değmedi ama hepsi değmiş gibi düşün. Birazcık e, Kata'nın... Ya ben bazı karakterlerde arkadaşlar tribe giriyorum. Kata mesela. Ulan acaba atlayacak mı bak. Orada skill olmadığını biliyorum. Flash'ı da failledi. Yine de W ile buradan aşırttı kendini. O yüzden her an bir yere kaçabilirmiş şey oluyor. Skill'ler kaçıyor. Ba- götü büyük karakterlerde özellikle. Tamam kanka altı yüz gold da verdiniz bana buradan. Bak hezimete uğratacağım sizi, hezimete. Şunu alayım. Ya bir karaktere sekiz yüz yirmi beş tane dash koymazsın ya. Bu şey işte Sante'nin tank olmayan hali arkadaşlar. Rito bunu çok seviyor. Bazı karakterleri böyle donatıyor abi. Üf, büyüyü alma şekline bakar mısın? Bak bu sadece bu kanalda görebileceğiniz bir şey. Kimse başka... Büyük alamıyor ya insanlar genelde. Büyük minyonları alamıyorlar arkadaşlar. Ben hepsini alırım. Çok rahat alırım. Büyük minyonlardan bahsediyorum. Diğer büyük şeylerle ilgili e, Hakkı'ya sorabilirsiniz. O çok iyi alır. Ulan Raşit'in editörünü kanala davet ettik üç günlüğüne. <laughs> Yap, yaslamadığımız şey kalmadı. <laughs> Burada her türlü mobbing zorbalık var biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size söylemedim ama ben burada bir Riven gördüm. Bak size neden söylemedim? Çünkü sürpriz yapacağım size. Bam bam bam. Bam bam bam, kaçamazsın, kaçamazsın. Bir yandan da böyle böyle yapıyorum, adam hala kaçmaya çalışıyor. Oğlum ben seni saldım. Sen saldın diye. Ben vurmuyordum sana. Şunu yapamıyor. T R serverında şu salmışlık yok arkadaşlar. Büyük ihtimalle mücadele ruhundan dolayı bu. Hani son ana kadar hani savaşayım, çarpışayım, belki bir şey olur. Olmuyor kanka, olmuyor. Olacak olsa bize olurdu şimdiye kadar. Sonuna kadar çarpıştık yani. Konunun kesinlikle League of Legends'la alakası yoktur.
Biz farklı limanlarda, içimizde sancıyla.
Şimdi efendim görmüş olduğunuz üzere ben bahsettiğim üç itemimi aldım. Bu saatten sonrası fantazi. Artık siz ne istiyorsanız. Bakıyorum şöyle Samira çok... Ka- Bu ne oğlum?
Aa, tamam, korkacak hiçbir şey yok. Bak ne yapacağım biliyor musunuz şimdi? İzleyin. İyi izleyin arkadaşlar. Hayvan gibi A P'li mükemmel canlı bir morde göstereceğim size. Bu ne lan? Çelik yürek. Ben fantazi yapıyorum zannediyordum. Zaten fa- çok fantazik bir oyunun içerisindeymişiz. Daha önce baktım lan can barı çok değil mi bunu dedim de taba basmamıştım. Şimdi bastım ve şunu gördüm efendim. Bu oyunu kesin kazanacağız. Samira eğer düzgün build yapsaydı. Lan A P Alistar mı var? Bir dakika, ne alaka, o damage nereden çıktı? Kanka çok garip olaylar yaşanıyor. Allah, sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Nereye gittin? <laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika. Kanka W yiyeceksin. Oo. Bizim takım yaratık. Sur gelecek. Yapmayın. Bizim takım yaratık çıktı. Şu, şu, şunun dışında herkes bir şeyler yapıyormuş bizde, onu fark ettim arkadaşlar. Genelde de hep böyle olmaz mı? Ya bu lavuk hiçbir bok yapmıyor. Herkese bok atıyor ve gidip ölüyor. Ve diğer herkes oynuyor arkadaşlar. Alistar bu arada o sanırım Xerath'ın R'si ile birlikte şey oldu. Kanka neden geliyorsun? Bak ne yapacaksın? Bana nasıl bir katkın olabilir? Hayatıma nasıl bir katkıda bulunacaksın? Ciddi soruyorum bak. Burada çalıda bekleyip ben şu farmı bir alayım da gerisi önemli değil. Bak sana tek atacak yanımda. Ne uğradığını şaşıracaksın çocuk. Ben sana söyleyeyim. Allah'ım bu kili kaçırtmayayım ne olur. Zaten skill tutturamıyorum. Zaten skill tutturamıyorum. Oh tamam, kill bende. Kill bende, gerisinin önemi yok efendim. Oh bu da bende, tamam. Ha git kanka, git git git, uzak dur bizden ya. Bizden uzak dur, sen ne yapacaksın? Git takıl kafana göre. Eğer kötü durumda olsa yardımcı olmaya çalışırdım arkadaşlar bir nebze. Ama adam oyunu trollemeye, beni trollemeye falan çalışıyor ya. O yüzden ne yardımcı oluyorum? Ne halim varsa görse. Şimdi videodayım diye bir şeyler söyleyemiyorum ama daha farklı şeyler de söylerim sana yani. Çık git falan derim. Allah sıçtık. Oh. Oh. Kanka ben ultiyi yemeyeyim. Tamam, gerisi önemli değil. Bizim Kayn çok mu vuruyor? Bizim Kayn biraz fazla vuruyor. Kayn'cım. Morgana'nın Q'su baktım suratıma doğru geliyor. Dedim yirmiye gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan bir canımı manamı doldurup geleceğim. Canım oğlum çık git lan, benim o. Bırak lan. Lavuğa bak. Bıraksana. Kanka sen benimsin ya. Sen benimsin. Gel. Bazı günler Morde ile skill tutmuyor arkadaşlar. O günlerden bir tanesinde olduğumu anlayınca oto atak atıyorum direkt pasifi çalıştırmak için. <laughs> Ah! Lan dur dur gülüyordum, dur gözümü kapatıp gülmüştüm. Tamam beni denedi. Kaç kanka. Kaç, seni çıkartalım kankacığım. Şimdi şöyle bir tane W'den bir destek alalım. Evelynn'i açacağım şimdi. Buradan gelecek ya Evelynn başka. Sen şaka yapıyor olmalısın ya. Geleceği yeri de biliyorum da. Dur bakayım.
Çektim kanka. Sıçtılar, tamam. Tamam tamam tamam, süper girdim bak. Şu çocuk var ya. Ben çıkayım bari. Kanka dönüyor musun sen? Ne yapıyorsun? Oğlum bak bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ölüyorsunuz diye bu build'leri yapmayın lan, manyak mısınız? Ben Morde'yim, götümden damage atıyorum diye ben bu, böyle bir item build'ine gidiyorum. Ben zaten damage'imi atarım, siz Samira falan bunlar ne böyle kata... Ya tamam bu bir ara metaydı falan da. Niye yani kanka? Neyden korkarak böyle yapıyorsun? Arkadaşlar damage atmak için olan karakterlere damage atın. Gerçi bana vuramıyor olabilir bak canım fazla diye. Daha bu çocuk A D şey çıkmadı. Damage attıracak bir şey çıkmadı ya. O tarz bir şey olabilir. Late'de vuruyor onu biliyorum bak. O, o late'de çok fazla vuruyor. Nashor falan da ekliyorlar diye biliyorum bunu. Pıtı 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 dönüyor vuruyor. Ondan yana sıkıntı yok bak. O konuda e, rahatız. Bilemedim. Bilemedim efendim. Bir tane Zhonya yapıştırdım arkadaşlar. Son itemde kafamıza göre takılacağız ama kafamız sanırım Rabadon diyor bize. Sanırım Rabadon diyor bize. Dur bakayım kaç olmuş bu? üç yüz doksan beş. Şunu bir K yapabilirsek bu oyun var ya tadından yenmez de. Sanırım Kayn sazı eline aldı değil mi? Bu saatten sonra çok bırakmayacak gibi duruyor. Kanka buna vermeyelim. Bak buna vermeyelim kanka. Ben bunu bundan alamayabilirim. Evet. Kanka ben alayım. Let's go be. Bana geldi işte bu. Hadi kanka A F K kal. Hadi hadi yallah yallah A F K kal. Yürü. Yürü yürü yürü. Yürü, senin burada işin yok. Tipe bir bak, on iki level kalmış. Allah'ım Allah'ım. Çok irite edici arkadaşlar. Tilt olabilirsin de kanka. Oyununa bak. Allah'ım bir an önce beni kurtar buradan diye çık. Ya da A F K kal ya. Oyun zevkini bölme yani. Ben öyle yapıyorum arkadaşlar. Çok mu mentalim kırıldı? Çok mu böyle şey yaptı? Takımım beni zorladı. Bas baba alt F dörde oynayın kanka da ben hayatımdan değerli değil ya. Bak saçım dökülüyor arkadaşlar. Stres, stresten, sinirden. Ne gerek var? Ne gerek var böyle bir şey? Her şeyden önce bunun bir oyun olduğunu bileceğiz. Ona göre takılacağım baba. Oyun bu. Oyun ne, neden var oyunlar? Eğlenmek için var. Ben eğleniyor muyum bu oyunda? Eğlenmiyorum. Çıkarım o zaman. Bu kadar basit yani. Şimdi bizimkiler evet dediğim gibi birazcık sazı sözü aldılar arkadaşlar. Ben çok fazla şey yapamıyorum. Dahil olamıyorum oraya şu an. Bana gelecektir elbet birileri. Ben burada dövüşeyim yine, bizim krallık burası biliyorsunuz. Şu damage atan karakterlerimiz nerede? Aha oğlum arkadan çok kötü girecekler size bak. Ya havada ah be alıp götürüp kill alacaktım. Katarina. Ha beş vuruyorum lan. Ben bir oto ataklayabilir miyim? Sen bastın mı gerçekten onu? İyi tamam, bu geldi önümüze. Bir tane oto atak lan. Neyse. Zhonya'mıza basmış olduk. Bir dakika, Evelynn gelecek. Bana dalmasın, şu Caitlyn'e tek atsın.
Evelynn nerede? Oğlum Morgana'yı ben yeni kesmedim mi? Morgan ölmedi mi orada? Ben öldü diye gördüm arkadaşlar. Yalan olmasın. Vallahi öldü diye gördüm ama. Neyse. Geliyorum Rabadon, beni bekle. Bak ne diyor arkadaşlar. Her el top feedliyor A Q. Her maç A Q. Bilmem A Q diyordur herhalde. Biz de topta sürekli diyoruz ya her el bot feedliyor. Ya bunun olayı ne sizce? Şimdi şu A D C feedlemiyor. Bu A D C niye bize gelmiyor? Ben niye bu A D C'ye gitmiyorum top lane olarak? Lito bunu çok güzel çözmüş abi. Sanırım ben bunun win rate ile alakalı olduğunu düşünüyorum. Baus mesela o win rate'lere rağmen neden Challenger'da oynuyor? Takımını iyi veriyor. Ne zaman baksam takımı kazanmış oluyor. Kendisi zaten geri düşmüyor, ölüyor ediyor ama yani kazanan takım veriyor ve takım da yapması gerekeni biliyor. Bizde yok abi böyle bir şey. Sen niye o kadar hızlısın? Sen niye o kadar hızlısın? Oğlum bir dakika. Kimle ne, neyle karıştırdım? Bir, bir, bir şey diyeceğim. Bana mı girdin sen az önce? Ya sen saldın mı acaba? Farm yapmış olsan ne olacak? Ya senin lane'de oy oy oy. Oy oy oy. Samira kızmış. Samira kızmış. E bitti. Oyun bitiyor arkadaşlar dövüşmezseniz. Kanka. Herkes birbirinden bir şeyler alıyor. Ha! Ha! Bana skill atın oğlum. Peki Çelikyürek Mordekaiser'le ilgili ne düşünüyoruz? Bununla ilgili hiç konuşmadık. Benim videom bu değil miydi abi? Gelin hasar tablosunda konuşalım. Arkadaşlar çok kısa bir sohbet edeceğim sizinle burada. Bu arada yaslamış geçmişiz ama dedim takım sayesinde takım vuracak dedim. Bak oyunu beşinci dakikada gözünden anlamak böyle bir şey. Adamların move'undan anladım yani, kliklerinden. Tamam dedim, bu oyunu taşırız. Arkadaşlar anlatacağım şey şu. League of Legends'da iki seçeneğiniz var. Videonuz ya çıkar ya çıkmaz. İçerik için söylüyorum. Ve bazı olaylar oldukça stres yüklenirsiniz. Mesela Caitlyn bottan topa geldi. Oyunu kazanma, daha doğrusu videonuzun çıkma ihtimali azaldı. Hop o bir stres yüklüyor size. Kayn'ın fazla kill alması. Ulan Kayn çok kill alırsa oyun F F olur. Hop bir stres daha yüklendi. Ya bunlar harmanlanıyor. Ben Morde'yi unutmuşum. Bak sürekli dur. Caitlyn gelme, Caitlyn gitme, Caitlyn yapma, Caitlyn etme. Yani League of Legends gerçekten insanı bazen çok yoruyor. Gerçekten çok yoruyor. Neyse diyorum ya, dertleşeyim dedim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.